Hadi hadi kaldır abicini hadi. Ateş. Abicini kaldır kaldır. Hadi oğlum.
M
Hadi hadi. Hadi kaldır abicini. Hadi Ayaz günaydın. Hadi. Ayaz. Hadi kaldır, dokun dokun abi.
D
Abicik. Ayaz günaydın oğlum hadi. Hadi Ayaz günaydın.
D Ama
Abi. Abi diyor sana bak abi. Hadi abisi. Abisi günaydın. Hadi günaydın abisi, kalksana ya. Hadi abisi ya. Hadi abisi ya. Kalk hadi kalk. Hadi Ateş. Oh. Gel abi kaldır hadi abi kaldır. Dur. Abicini kaldır dur. Kaldır abicini. Abicik hadi. Hadi oğlum. Ayaz. Ayaz. Hadi. Hop. Hadi abisi hadi hadi hadi. Abisi. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Kıtı kıtı kıtı. Kış kış kış. Kış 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 kış. Hadi oğlum ya. Ayaz. Sabah oldu ya. Hadi kahvaltı yapacağız. Ateş abi niye kalkmıyor abi? Abi niye kalkmıyor? He? <laughs> Niye kalkmıyor? He? Niye kalkmıyor abi? Hı?
M
Bilmiyor musun? Hop. Hadi biz gidelim o zaman. Gel biz gidelim mi? Gel. Abi kalkmıyor. Abi kalkmıyor. Biz gidelim. Biz gidelim dur.
M
Biz gidelim.
Olmaz.
Hadi o zaman gel. Kahvaltıya gidiyoruz oğlum. Bir yere gitmiyoruz. Kahvaltıya gidiyoruz Ayaz. Kahvaltı. Hadi biz gidiyoruz kahvaltı yapma.
Tatil mi?
Bugün tatil de bugün iş var ama yarın tatil.
Dedi tatil.
Oğlum bugün iş var. Yarın tatil. Yarın iki gün tatil ama. Bugün işim var. Tatil değil oğlum. Bugün tatil değil diyorum ben sana. Hadi. Hadi görüşürüz. Hadi bakalım. Gel. Gel oğlum.